Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer alanımıza girmiş bulunmaktadır. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Sayın Başkanım. Hoş geldiniz. Halktan. Hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Sayın Başkanım.
Sizlerden istirhamım yerlerinizi almanız,
Tanışmak için çok can çekiştim. Sayın Başkanım senelerdir söyler bana. Anne ne olur tanıştır beni.
Hadi çekin.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Merhabalar. Hoş geldiniz.
sevgili üyeleri, burada bulunan herkesi yanımıza
Ben bir şey daha Çok teşekkür ederiz. Şu ışıklardaki yapmış olduğunuz plan var ya, gerçekten Yüzde yüz rahatlatıyor.
Harika her şey. Düzeltti. Vay Allah razı olsun. Hadi kendine Şöyle geçelim.
Bir resim çekelim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Ne haber? Çok tatlısın, çok.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Mustafa Kemal. Ya Mustafa Kemal.
Teşekkür ediyoruz.
Size çok teşekkür ediyoruz. Hilton'un arkasına plaj yaptırdığınız için giriyoruz.
Evet.
Bir de spor yapıyoruz Özgecan'la.
İyi.
Size çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağlıklı yaşıyorsun.
Gerçekten.
Hoş geldiniz. Değerli misafirler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yılmaz, usanmaz neferleri, hepiniz hoş geldiniz. Bir arada olmaktan, birlikte olmaktan, üzüntülerimizi, neşemizi, keyfimizi birlikte paylaşmaktan, ekmeğimizi birlikte paylaşmaktan, bundan daha güzel ne olabilir? Bu ortamı bize hazırladıkları için kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Bütün her şeyi bir kenara bırakıp birlik içerisinde olduğumuz bir durumda iki bin on dokuz yerel seçimlerde olduğu gibi çok büyük zaferlerle mücadelelerden ayrılabiliyoruz. O zaman partimizin ışığı erken vakitte sönmüyor seçim akşamı. Sabahlara kadar yanıyor. Gururla, onurla burada Mersin'de gecenin saat ikisinde partinin önünde otobüsün üzerinde yeni seçilmiş bir belediye başkanı olarak halka hitap etmenin gururunu yaşayabiliyorsunuz.
Aynı geceleri, aynı duyguları, aynı mutluluğu yaşamak için yine önümüzde önemli bir fırsat var. Gelecek hafta içerisinde yapılacak olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan kurultayı. Olağan bir kurultay. Bundan daha doğal bir şey olmaz. otuz sekizinci kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay delegeleri kimi genel başkan seçerse seçsin, yine Cumhuriyet Halk Partililer için Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında, Atatürk'ün yolunda, altı oklu bayrağın altında mücadele devam edecek. Bu bilinçle kurultaya gitmek durumundayız. Daha sakin, daha ne konuştuğumuzu bilen, adaylarımızla ilgili, partimizle ilgili, başkanlarımızla, milletvekillerimizle ilgili değerlendirmeler yaparken bundan imtina edeceğiz. Olumsuz konuşmaktan, gereksiz konuşmaktan, insanlara hakaretamiz sözler söylemekten, katı eleştiriler yapmaktan, hele hele sosyal medya üzerinden, basın üzerinden imtina edeceğiz. Genel başkan bizim genel başkanımız. Genel başkan adaylarımız bizim genel başkan adaylarımız. Milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, hepsi bizim seçilmişlerimiz. Bu duygu ve düşüncelerle hareket etmemiz gerekiyor. Mersin'de hep beraber Anamur'dan Tarsus'a, Mut'tan Çamlıyayla'ya kadar bütün örgütlerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye olan olmayan, gönül vermişleri, destek vermişleri bir arada olursak, süreci doğru götürürsek Büyükşehir Belediyesi'ni açık farkla kazanacağız. Kazanabiliriz demiyorum. Açık ara farkla Büyükşehir Belediyesi'ni kazanacağız. Bunun, bunun kalın harflerle yazılmasını istiyorum. Söylediğim bir hamasi nutuk değil. Yaptığım bir hamaset değil. Dört buçuk yıldır gecemizi gündüzümüze katarak, kriz demeden, deprem demeden, yağmur demeden, sel fırtına yangın demeden milletimizin emrine amade olduk. Onların acısıyla acılandık, mutluluğuyla mutlulandık. Onun verdiği özgüvenle konuşuyorum. Buradan tüm Mersin'in duymasını istiyorum. Şimdi göreceğiz. iki bin yirmi dört seçimlerinde parti ayrımı yapmadan, İnsanlara mezhepsel meşrepsel yaklaşmadan, insanların sosyoekonomik yapısına bakmadan elinden tutarsan, sıcaklığını hissettirirsen, hangi partiye mensup olursan ol, belediye başkanı ol, milletvekili ol, cumhurbaşkanı ol, bakan ol. O vatandaş seni kalbine koyar, seni gönülden sever ve sandığa gider, desteğini sana verir. Çünkü hizmeti senden almıştır. Bunun verdiği özgüvenle konuşuyoruz. Üç ilçe belediyemiz var. Bunu arttıracağız. İçinde bulunduğumuz Yenişehir ve Mezitli, siyasal demografik olarak üstünlüğümüzün çok ama çok yoğun olduğu bir yer. Buraları kazanacağız. Tarsus'u yirmi beş yıl aradan sonra kazandık. Tekrar kazanacağız. Erdemli'den Silifke'ye, Silifke'den Anamur'a, Mut'a kadar, Toroslar'a kadar her bölgede, her ilçede iddiamızı ortaya koyacağız. Mersin'de Cumhuriyet Halk Partili ilçe belediye başkanları sayısını da arttıracağız. Bu iddiayı da buradan ortaya koyuyoruz. Hep beraber gelecek günleri daha güzel yapacağız. Buna canı yürekten inanıyorum. Sizlerin de inanmasını istiyorum. Yüzüncü yıldayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, bizim liderimiz, partimizin kurucusu, Cumhuriyet'in kurucusu. Bu cumhuriyeti kurdu. Çağdaş bir Türkiye yaratmak için devrimleri yaptı. Kurumları kurdu. Kanunları getirdi. Kadınların dünyada adı yokken seçilme seç, seçme seçilme hakkı verdi. Türkiye'de daha birçok şeye imza attı, ilke imza attı. Modern Türkiye'nin ilk kilometre taşlarını döşedi. Buradan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, manevi şahsında mücadele arkadaşlarına minnetlerimi, saygılarımı sunuyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Daha nice yüzyıllara hep beraber yürüyelim.
Buradayız çünkü bizler Cumhuriyet'in çağdaş yüzleriyiz. Buradayız çünkü ayrışmak değil, birleşmek istiyoruz. Buradayız çünkü Cumhuriyet'in erdemlerinin farkındayız. Bu erdemlerin ve kazanımların sonuna kadar savunulması gerektiğine inanıyoruz. Buradayız çünkü bizlere bu güzel vatanı armağan eden atamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e minnet duyuyoruz ve onu çok seviyoruz.
Buradayız çünkü biz bir aileyiz ve ben ve biz bu ailenin bir ferdi olmaktan her zaman gurur duyduk, gurur duyuyoruz ve gurur duyacağız. Buradayız çünkü Türkiye'nin bu aileye, bu ailenin fertlerine, bu ailenin ideolojisine, dünya görüşüne ihtiyacı var. Şimdi önümüzde iki yol var. Ya pes edip türlü bahanelerle kenara çekilecek ve ülkenin her gün biraz daha batmasına tanıklık edeceğiz. Ya da diğer yoldan gideceğiz. Nedir o yol? O yolda düşmek var ama pes etmek yok. Çünkü o yol mücadelenin yolu, o yol barışın yolu, o yol zafere giden yol. Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu, o yolun adı Cumhuriyet. Ve biz bugün burada bir araya gelerek bu yolu tercih ettiğimizi deklare ediyoruz. Bizler bir gün gelecek olan o mutlak zafere inanıyoruz. Aydınlık ve çağdaş yarınlara giden bu yolda sizlerle birlikte yol yürümekten onur, gurur duyuyorum. Zafere giden yol yolumuzdur, yolumuz açık olsun.